Şimdi İran'dan, düzeltiyorum İsrail'den yapılan açıklama, İran füzelerine karşı hava savunma sistemlerimiz devrede ama bir demir kubbe ve o demir kubbeyle çok övünürlerken şimdi e, nasıl yara aldığına da İsrail'in o hava savunma sisteminin demir kubbesini nasıl yara aldığına da tanıklık ediyoruz. Eğer A B D yardım etmezse yine e, Amerika Birleşik Devletleri medyasının bilgilendirmesi, açıklaması, eğer bir destek olmazsa İsrail'e on iki gün sonra ciddi bir sorun yaşayacak. Ee, İsrail hava savunma sisteminde sadece on iki günlük mühimmat kaldı. İran saldırıların yapıldığı İsrail'deki hava üslerine hedef almaya devam ediyoruz dedi. Tahran'dan yapılan açıklama böyle ve saldırılar caydırma amaçlıydı. Cezalandırma amaçlı saldırılara hazırız resti gözdağı.
Netanyahu Hamaney'e suikast sinyali verdi. Dünya ise Amerika'nın savaşa dahil olup olmayacağını merak ediyor. İran-İsrail savaşında kritik günlerden geçiliyor. İsrail'in saldırıları İran'ın batısında yoğunlaştı. Savaş uçakları İsfahan, Tebriz ve Tahran'ı gün boyu bombaladı. Tahran'ın kuzeydoğusundaki İmam Hüseyin Üniversitesi'ne saldırı düzenlendi. İran güçleri Tebriz'de savaşın başından bu yana dördüncü F otuz beşin düşürüldüğünü iddia etti. İsrail ordusu ise İran'a yönelik saldırılarda yetmişten fazla hava savunma füze bataryasının imha edildiğini, İran'ın kuvvetlerini ülkenin batısından merkezine doğru kaydırdığını öne sürdü. altmışa yakın İsrail savaş uçağının da İran'ın merkezinde, bazıları yer altında bulunan on iki füze fırlatma üssünü hedef aldığını duyurdu. İran başkent Tahran'da Mossad adına faaliyet yürüttüğünü öne sürdüğü bir grubun gözaltına alındığını söyledi. İddiaya göre şüpheli araçla yapılan ilk incelemede büyük miktarda patlayıcı madde, silahlar, uzaktan kumandalı sistemler ve hedefleme sistemine sahip mini dronlar ele geçirildi.
رژیم صهیونیستی اشتباه بزرگی کرد.
İsrail'in ise savaştaki bir numaralı hedefi İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney. Savunma Bakanı Katz, Hamaney'in sonunun Saddam Hüseyin gibi olacağını savundu.
پشتیبانی نیروهای مسلح
Hamaney'e suikast düzenleneceği iddiaları da gündemden düşmüyor. Netanyahu, Trump'ın veto ettiği söylenen suikast haberleri için manidar konuştu. Ne gerekiyorsa yapacağız dedi.
Your enemy.
Hamaney'in öldürülmesi bu çatışmayı tırmandırmayacak, çatışmayı sona erdirecek.
A B D Başkanı Donald Trump da İran dini lideri Hamaney'in nerede saklandığını biliyorum. Kolay hedef. Şimdilik öldürmeyeceğiz ancak sabrımız tükenmek üzere dedi. Hamaney ise sosyal medya hesabından terörist Siyonist rejimle kararlılıkla mücadele edilmelidir.
زندگی برای اونها تلخ خواهد بدون
Siyonistlerle asla pazarlık yapmayacağız paylaşımında bulundu.
فکر نکنن که زدند.
Karşılıklı saldırılar sürerken dünyanın gözü ise Amerika Birleşik Devletleri'nde. Başkan Donald Trump'la İsrail Başbakanı Netanyahu kritik bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İsrail medyasında Amerika'nın yakında çatışmalara katılabileceği yazılmaya başlandı. İsrail Kanal on iki televizyonu Amerika Birleşik Devletleri İran'a karşı savaşacak manşetini attı. A B D medyası ise savaş jetlerinin bölgeye gittiğini duyurdu. Amerika'nın bölgedeki üsleri de olası bir İran saldırısına karşı alarm seviyesine geçirildi. İki üst düzey A B D'li yetkili Trump'ın askeri operasyon seçeneğine giderek daha sıcak baktığını söyledi. İddiaya göre Trump yönetimi İran'a karşı doğrudan bir saldırıyı ciddi bir biçimde değerlendiriyor. Planlamalar İran'ın nükleer altyapısını hedef alan hava saldırılarını içeriyor. Henüz nihai karar alınmasa da operasyon seçeneği hala ilk sırada. New York Times ise iki yetkiliye dayandırdığı haberinde İran'ın müdahil olması durumunda Orta Doğu'daki Amerikan üslerine saldırmak üzere askeri teçhizat ve silahlar hazırladığını aktardı.
هم‌میهنانم، جمهوری اسلامی
Gelecek parlak ve birlikte tarihte yeni bir sayfa açacağız. Şimdi ayağa kalkma zamanı, İran'ı hep birlikte geri alma zamanı. Yakında sizinle birlikte olabilirim.
Karşılıklı saldırılar sürerken İran'ın devrik lideri Şah Rıza Pehlevi'nin A B D'de sürgündeki oğlu Rıza Pehlevi de rejime karşı ayaklanma çağrısı yaptı.
آنچه آغاز شده برگشت ناپذیر است.
İslam Cumhuriyeti'nin düşmesinin ertesi günü için endişelenmeyin.
آینده روشن است و ما با هم از این پیچ تند تاریخ عبور خواهیم.
İran bir istikrarsızlık ya da iç savaş dönemine girmeyecektir. Rejimin düşüşü sonrasındaki yüz gün için bir geçiş süreci planımız var.
در این روزهای دشوار دل.